Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlatmak için Samsun'a çıktığı ve ayağını bastığı ilk yer olan Tütün İskelesi bugünlerde madde bağımlıları ve sarhoşlar tarafından istila edilmiş durumda. Tütün iskelesinin tam 10 metre ilerisinde tren yolu üzerinde mesken edinen bu kişiler, herkesin uğrak yeri olan bu bölgede hem içiyor hem de kumar oynuyorlar.
Görünüyorsun Şahin, görünüyorsun, görüyorlar. Haber de görünüyor, anladın mı?
Dikkat çeken bir diğer husus ise olay yerine gelen polislerin bu şahıslara hiçbir şekilde müdahalede bulunmaması.
122 merkez 61-29 İskem kavşağı 61-30 metro kavşağına.
Merkez 57-26. Siz de karayollar kavşağından takip edin. 57-26 anonsları takip ettim efendim.
Şurada şu ağaç var ya, şurada çam ağacı. Şuna şurada.